Merhaba, ben hırsız. Şuradaki Ruby fabrikasını gördünüz mü? Şimdi orayı soyacağım. Oradaki adamı öldürüp oradaki Ruby'leri çalacağım. Ha ha ha. Şimdi gideyim, o adamı öldüreyim. Şöyle gidelim. Normal bir vatandaşmış gibi gidelim. Elimizde elma olsun. Merhaba. Merhaba merhaba. Şöyle gidelim. Burası neresi? Burası. Burası. Burası neresi? Burası Ruby fabrikası. Ulan burayı soyacağım ulan. Ulan tamam tamam, soy. Hemen şuradaki rubileri alayım. Oh, rubiler nerede? Kesin buradadır. Burada, aha, rubileri alalım. Evet, rubileri alıyoruz. Şurada var mı ruby? Burada ruby yok. Bunun içinde var mı ruby? Aa, bunun içinde de ruby var. Şu rubileri toplayalım. Şu tüm rubileri alalım arkadaşlar. Rubiler benim. Kimseye benden bahsetme. Yoksa senin işini bitiririm. Tamam, ne olur bana zarar verme. Gidelim. Şuraya doğru gidelim. Hadi hadi. Koş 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 koş. Koş. Kaç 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 kaç. Kaçalım kaçalım. Hadi bakayım hadi bakayım, kaçalım. Hadi.
Hadi aşkım, gel artık. Burada aç olduk.
Geldim aşkım, geldim. Şöyle kapımızı da kapatalım. Arkadaşlar, Ruby fabrikamıza gideceğiz bugün. Aşkım, siz burada bekleyin. Ben Ruby fabrikasına bakıp geliyorum aşkım arkadaşlar. Hadi gidelim.
Tamam aşkım, git sen. Güle güle.
Arkadaşlar, şimdi Ruby fabrikasına gidelim. İnşallah yani her şey yolundadır. Yani inşallah hırsız falan gelmemiştir. Eğer hırsızlar gelirse çalar. Ha, arkadaşım dışarıya çıkmış, arabasını da almıştı arkadaşlar. Merhaba arkadaşım. Merhaba kanka. Arabanı buraya getirmişsin. Evet kanka ya. Ruby fabrikasına gidiyordum ben de. Bak şuraya Ruby fabrikası yap dedim. Hı? Ruby fabrikası mı yaptın? Nereden buldun sen Ruby? Şurada Ruby şeyi vardı. Tüneli, oradan bir sürü canavar öldürdüm ve aldım arkadaşlar, değil mi? Şimdi gidelim. Arabamıza binip gidelim arkadaşlar. Şurada anam anam. Şöyle şuraya park edelim ve yürüyüp gidelim arkadaşlar şöyle. Evet, elimize geçelim, el karakterine, yani first person'la. Arkadaşlar, bu arada videomuza like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Abone olan herkesin inşallah annesi babası ölümsüz olur diyorum. Amin. <clears throat> Aa, dışarıda. Zaten dışarıdaydı ama. Evet. Dışarıdaydı her zaman ama neyse arkadaşlar. Hadi bakayım.
Hey mimar mimar. Abi. Ne oldu, çabuk söyle. Abi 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 soyulduk. Ne? Soyulduk mu? Hayır, olamaz olamaz. Burada redstone'lar duruyor ama redstone'lar önemsiz zaten. Rubiler rubiler rubiler. 48 rubi kalmış burada. Bu işimize yaramaz ki. Hayır. Çalınmış. Hayır, kim çaldı? Bunu kim yapar? Kim böyle bir hainliği yapar? Olamaz. Olamaz arkadaşlar. Soyulduk. Ne yapacağız arkadaşlar? Bari şu rubileri de alalım da. Zaten bunu da maaş olarak ödeyecektim arkadaşlar. Evet, işçilere maaş olarak ödeyecektim. Abi geldi soydu. Abi ben maaşımı alıyorum ve istifa ediyorum. Tamam al. 1.64'lük Ruby'ye anlaşmıştık değil mi? Evet abi. Arkadaşlar soyulduk. Fabrikamız soyuldu arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada yorumlarda kimin soyduğunu yazın. Yani hırsızı görebildiniz mi? Hırsız neredeydi? Ne tarafa doğru gitti? Yani yazarsanız bakın. Buraya mı gitti? Bakın bu tarafa mı gitti? Bu tarafa mı gitti? Zaten bu taraf yerleşim yeri oraya gitmez. Bu tarafa mı gitti? Yoksa bu taraflara doğru mu gitti? Yani yorumlara yazın. Yoksa şuradaki yani sudan mı gitti? Yorumlara yazın arkadaşlar. Eğer yani yorumlarınıza kalp bırakıp kanallarınıza abone olacağım arkadaşlar. Hadi bakayım. Arkadaşım arkadaşım. Ha ne oldu arkadaşım? Ulan ne oldu? Ha, bug'a girdi. Arkadaşım soyulduk. Ne? Soyuldunuz mu? Arkadaşım soyulduk. 45 tane şeyimiz kaldı, rubimiz yani bak. Vah vah. Arkadaşım ne yapacağız? Kanka ne yapacağız? Kanka ben bilmiyorum. Allah Allah arkadaşlar. Soyulduk ya. Gidelim arkadaşlar, soyulduk. Şu köprüden geçelim. Aşkım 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 aşkım.
Aşkım ne oldu aşkım?
Aşkım Ruby fabrikamız soyuldu.
Ne?
Arkadaşlar Ruby fabrikamız soyuldu.
Aşkım nasıl olmuş?
Bilmiyorum. Soymuşlar, gelmişler, tehdit etmişler. Oğlum Ruby fabrikası yaptırdım, soyulmuş. Ne diyorsun babacığım? Evet arkadaşlar soyulmuş. Babacığım kim soymuş? Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
Aşkım.
Evet arkadaşlar bugün Ruby fabrikamız soyuldu arkadaşlar.
Evet aşkım.
Soyanın kim olduğunu biliyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet aşkım.
Like yani kanalınıza abone olup bildirimleri açacağım arkadaşlar yani.
Yazmayı unutmayın.
Siz de eğer bana abone olsanız ben de size abone olacağıma söz veriyorum arkadaşlar. Yani Ruby fabrikamız soyuldu. Sizce kim soydu? Hırsızı gördünüz mü?
Diyorum ve bay bay diyorum. Hadi bakayım. Wow, burada bir sandık var. İçinde acaba rubilerimiz olabilir mi? Bakayım. Olta var, olta balık tutmak için yapılmış. Evet arkadaşlar, bay bay. Hadi bakayım. Bu video kısa oldu. Sebebini söylemiyorum. Sondaki bir tanıtım yüzünden arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar, sürprizimi açıklıyorum. Sürprizim şu. Minecraft'ta indirdiğim mod sitesini size veriyorum. Buraya Minecraft mod yazarsanız çıkar zaten. Ben yazdım gördüğünüz gibi. Mod yazdığınızda çıkar. Evet. Ve şu en baştaki mod addon. İlk mod paketimiz bu. Bunu indirip bunu da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi indirip kullanabilirsiniz. Bu güzel bir mod paketi. Mod paketi sergiliyor. Bu Block Master for Minecraft P. Bunu da kullanabilirsiniz. Bu da çok iyi. Sıradaki ise Addons for Minecraft P Minecraft. Bunu da kullanabilirsiniz. Bonus olarak da bu efsane furniture sağlıyor. Ben indiremedim ve indireceğim. Hani like atıp abone olun. Size bunların içinden nasıl kurulduğunu göstereyim. O zaman bunları indirip siz de Minecraft'taki modlarınızı kurabilirsiniz. Bay bay diyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.